Arkadaşlar merhaba. Bugünkü video konumuz KDV 2 Nolu beyannamesinin hazırlanması. KDV 2 Nolu beyannamesinin hazırlanmasına geçmeden önce arkadaşlar, bu KDV 2 Nolu beyannamesinin konusunu teşkil eden KDV tevkifatı ile alakalı kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar. Şimdi önce tevkifat nedir? Onunla başlayalım. Tevkifat, parasal kesinti anlamında Arapça kökenli bir kelimedir. Katma Değer Vergisi Kanun vergi sorumlusu başlıklı 9. maddesinde vergi alacaklarının güvencesinin sağlanması adına vergiye konu uygulamalarının tarafların vergi sorumlusu olarak konumlandırılması üzerinde durulmuştur. KDV özelinde vergi alacaklarının güvencesi mali idare tarafından mal veya hizmet temini esasında KDV'den belirli oranlarda kesinti yapılıp tahsil edilme şeklinde sağlamaktadır. Bu kesinti işlemine KDV tevkifatı adı verilmiştir. İşlemin tevkifata tabi olup olmaması yönünden temel değişken mal ve hizmetin türü ile alıcının statüsüdür. Teslim edilen mal veya ifa edilen hizmet tevkifata tabi işlemler arasında yer alıyor ise ve söz konusu işlemin alıcısı olan taraf tevkifat yapmakla yükümlü olan kişilerden ise ve tevkifat sınırını aşıyorsa ilgili yıl için, bu da 2024 için 6000 vergiler dahil 6900 TL'dir arkadaşlar. O zaman söz konusu işlemde tevkifat uygulanır. Tevkifat mekanizması şu şekilde işlemektedir. Satıcı mal veya hizmetin bedeli üzerinde işlemin tabi olduğu oranda KDV hesaplar. Faturada bu KDV tutarını, işlemin tabi olduğu tevkifat oranını ve hesaplanan KDV'nin ne kadar tutarının alıcı tarafından tevkif edileceğini gösterir. Alıcı, faturada yer alan KDV hariç işlem bedeli ve kesintiye konu edilmeyen KDV tutarını satıcıya öder. Faturada gösterilen tevkif edilen KDV tutarı ise alıcı tarafından 2 nolu katma değer vergisi beyannamesi ile beyan edilerek ilgili vergi dairesine ödenir. 2 nolu katma değer vergisi beyannamesinde herhangi bir indirim yapılmaz. Alıcının KDV mükellefi olup olması ve katma değer vergisi indirimine ilişkin diğer şartların da taşıması kaydıyla işleme ilişkin tüm KDV alıcı tarafından indirim konusu yapılır. Yalnız burada 2024'te arkadaşlar İndirim konusu yapma şartı arkadaşlar ödeme şartına bağlandı. Yani tevkif edilen KDV alıcı tarafından 2 nolu KDV beyannamesiyle beyan edilip ödenir. Ödendiği zaman 1 nolu KDV beyannamesinde bu indirim konusu yapılabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 2 nolu KDV beyannamesinin hazırlanması aşamasına geçelim. Ve bu 2 nolu KDV beyannamesini arkadaşlar beyanname düzenleme programı olan BDP üzerinde yapacağız. Bunun için arkadaşlar örnek bir çalışmamız olacak ve bu örnek çalışma sonucunda biz 2 nolu KDV beyannamemizi beyanname düzenleme programı üzerinde yapacağız. Şimdi örnek çalışmamıza konu olan işletmemizin ünvanı CML AŞ olsun. İlgili dönem 2024 yılı Ocak ayı olsun. Vergi dairesi de arkadaşlar başkent vergi dairesi olsun. Şimdi birinci olayımız şu. CML AŞ işletmesi 15.01.2024 tarihinde satmış olduğu malların yerine ulaştırılması için ABC Limited Şirketi firmasından nakliye hizmeti almıştır. ABC Limited Şirketi firması aşağıdaki şekilde fatura düzenleyip işletmemize, yani CML AŞ işletmesine göndermiştir. Fatura bedelini biz bir hafta sonra yapacağız. Yani burada borçlanmış oluyoruz arkadaşlar. CML firması ABC Limited Şirketi firmasına borçlanmış oluyor. Faturası aşağıdaki gibi olsun arkadaşlar. Bakın faturası şu olsun. Burada mal ve hizmet tutarı, hizmet toplam tutarı 2000 TL. İskonto yok. Hesaplanan KDV %20, KDV oranı %20. 2000'in %20'si 400 TL. Hesaplanan KDV tevkifatı %20, %20 TK'da tabi. Yani 2 bölü 10 TK'da tabi. 400'ün %20'si 80 TL arkadaşlar. Tevkifata tabi işlemin üzerinde hesaplanan KDV 400 TL. Vergiler dahil toplam tutar 2000 matrahtı. 400'de hesaplanan KDV toplam 2400 TL. Ama alıcının yani CML işletmesinin ABC işletmesine ödeyeceği tutar 2320 TL'dir. Burada niye 2400 TL değil de 2320 TL ödüyor alıcı firma? Çünkü bunun 80 TL'si arkadaşlar tevkifata tabi olduğu için 2400 TL'den 80'e çıkarmış ve 2320 TL bulmuştur. Buradaki 80 TL arkadaşlar, 80 TL TL'yi ilgili firma olan CML, yani alıcı firma olan CML AŞ firması 2 nolu KDV beyannamesi ile ilgili bağlı bulunduğu vergi dairesine beyan edip ve ödeyecektir arkadaşlar. Ve ödediği zaman da bunu indirim konusu yapabilecektir 1 nolu KDV beyannamesi. Evet arkadaşlar, 1 Mart 2024 tarihinden itibaren uygulanmak üzere tevkifat yapma zorunluluğu sınırı ilgili yılın fatura düzenleme sınırı şeklinde değişmiştir. Bu da 2024 yılı için vergiler dahil 6900 TL'dir arkadaşlar. Şimdi bu CML firmasına ABC Limited şirketi firmasından kesilen bu faturayı muhasebeleştirelim. Evet, CML AŞ'nin YM kaydı nasıl olacaktır? Yani alıcı firma olan CML AŞ'nin YM kaydı bu. 760 pazarlama satış ve dağıtım gideri, nakliye gideri 2000 TL. İndirilecek KDV toplam 400 TL. Bunun dağılımı şu arkadaşlar. İndirilecek KDV 320 TL. Yani bu 320 TL'yi CML firması zaten fatura düzenleyen ABC firmasına ödüyor. Sorumlu sıfatıyla indirecek KDV ise 80 TL arkadaşlar. Bu 80 TL tevkifata tabi, yani tevkifat karşılığı olan kısmı, yani 400'ün %20'si arkadaşlar. Bu 80 TL'yi CML firması ABC Limited şirketi firması ödemiyor. Bunu ne yapacak arkadaşlar? İlgili firmadan kesiyor. 2 nolu KDV beyannamesiyle vergi dairesine ödüyor. Onun için ödenecek vergi ve fonlar kısmını arkadaşlar 80 TL yazdık. Çünkü bunu CML firması vergi dairesine ödemesi gerekiyor. 2 nolu KDV beyannamesiyle. ABC Limited şirketine de CML firması 2320 TL borçlanmış oldu arkadaşlar. Normalde 2400 TL vergiler dahil ama 80 TL'yi CML firması ABC firmasına ödemiyor, kesiyor. Onun adına arkadaşlar 2 nolu KDV beyannamesiyle bağlı bulunduğu vergi dairesine ödüyor. Onun için arkadaşlar ABC Limited şirketine 2320 TL ödeme yapacaktır. İkinci olayımıza geçelim arkadaşlar. CML AŞ işletmesi 20.01.2024 tarihinde satışları için ÇD Reklam AŞ firmasından reklam hizmeti almıştır. ÇD Reklam AŞ firması aşağıdaki şekilde fatura düzenleyip işletmemize, yani CML AŞ işletmesine göndermiştir. Fatura bedelini biz 10 gün sonra yapacağız. Yani yine burada bir kredili alım söz konusu.
Faturası aşağıdaki gibi arkadaşlar, şu şekilde faturası. Yani burada ÇD firmasının CML firmasına düzenlediği fatura arkadaşlar. Bakın mal ve hizmet toplam tutarı 56.750 TL. Hepsi de tevkifata tabi arkadaşlar bu toplamı. Hesaplanan KD %20 KD oranı 56.750'nin %20'si 11.350 TL. Hesaplanan KD'nin tevkifat tutarı %30 arkadaşlar. Reklam hizmeti burada %30 tevkifata tabi. Yani 3 bölü 10 tevkifata tabi. 11.350 TL'nin %30'u da yani 10'da 3'ü 3.405 TL. Vergiler dahil toplam 68.100 TL, yani 56.750 TL ile hesaplanan KDV tutarı olan 11.350 topladığımızda arkadaşlar vergiler dahil toplam olan 68.100 TL buluruz. Ama burada CML firmasının ÇD firmasına ödeyeceği tutar 64.695 TL olacaktır. Niye? Çünkü vergiler dahil toplamdan arkadaşlar şu tevkif edilen KDV kısmı olan 3405 TL'yi çıkaracak. Bu 3405 TL'yi CML firması 2 nolu KDV beyannamesiyle ne yapacak arkadaşlar? Vergi dairesine beyan edip ödeyecektir. Kim adına? Tabii ki faturayı CML firmasına düzenleyen ÇD firması adına. O zaman arkadaşlar 68.100 TL'den 3405'i çıkardığımız zaman CML firmasının arkadaşlar ÇD AŞ firmasına ödeyeceği tutar 64.695 TL olacaktır. Muhasebeleştirmesine gelince arkadaşlar pazarlama satış dağıtım gideri, reklam gideri 56.750 TL. İndirilecek KDV'nin tamamı 11.350 TL. Bunun 7.945 TL'si ÇD AŞ firmasına ödenecek kısmı, 3405 TL'si ise ÇD AŞ firmasından kesilip onun adına vergi dairesine 2 nolu beyannameyle ödenecek tutar arkadaşlar. Ve ÇD firmasına da 64.695 TL ödenecektir ve burada borçlu kalmıştır CML firması ilgili firmaya. Evet, şimdi Ocak döneminde iki tane işlemimiz oldu arkadaşlar. Biri 15.01 tane de 80 TL bir KDV tevkifatı olmuş. Bakın şu ilk örneğimizde, şu örneğimizde arkadaşlar, bakın şurada. İlk örneğimizde burada 80 TL bir kesinti yapmışız. İkinci örneğimizde arkadaşlar 3405 TL bakın bir kesinti yapmışız. KDV tevkifatı. Bakın 3405 TL. Burada toplam Ocak ayında 3485 TL arkadaşlar alımdan dolayı Satıcı firmadan kestiğimiz KDV onlar adına 2 nolu beyanname ile ilgili vergi dairemizde beyan edip ödeyeceğimiz KDV tutarıdır arkadaşlar. O zaman gelelim arkadaşlar bu 2 nolu KDV beyannamemizi hazırlama. Şimdi bunu beyanname düzenleme programı üzerinde yapacağız. BDP programımızı açtık. Dosya dedik arkadaşlar. Yeni dedik. En son güncellenen haliyle arkadaşlar bakın 1 Şubat 2024 tarihinde güncellenmiş en son şurada. Seçtik ve tamam dedik. Evet, 2 nolu KDV beyannamemiz açıldı. Vergi sorumlusu sıfatıyla arkadaşlar. Burada vergi dairemizi seçiyoruz. Vergi dairemiz neresi arkadaşlar? Başkent Vergi Dairesi demiştik. Başkent diye seçiyoruz arkadaşlar. Başkent Vergi Dairesi. İlgili dönem tipi aylık seçtik. Hangi aya ait? Ocak ayına ait. Yıl 2024 arkadaşlar. Firma hangi firmamız arkadaşlar? Bizim hemen bakalım. CML AŞ'ydi. Yine de bir bakalım arkadaşlar firmamız. Bakın CML firmamızın ünvanı CML AŞ. Evet, AŞ şu anda CML diye yazalım. İlgili firmanın vergi numarasını buraya yazmamız lazım. Ticaret sicil numarası, e-posta adresi, irtibat telefonu buraya yazmamız lazım. Daha sonra şurada arkadaşlar bakın kesinti yapılan satıcılar. Yani kimden kesinti yapmışız? Buraya gelip artıyla açıp arkadaşlar şurada bilgilerini girmemiz lazım. Bakın ilki neydi? İlk kesinti. Bakalım. Bakın ABC Limited şirketi'nin arkadaşlar kesintisi. O zaman geliyorum burada. Bakın LTD ŞTİ ABC diye yazdım. İşte vergi numarasını yazalım arkadaşlar. Vergiye tabi matrah ne kadar arkadaşlar? Buna bakacağız. Ne kadar vergiye tabi? Hemen açıyorum bakın. Şurada. Bakın ABC Limited şirket firmasının düzenlediği fatura bu. Bakın 2000 TL. Şu 2000 TL'yi gelip yazacağım. 2000 TL. Tevkif edilen KDV ne kadar arkadaşlar? Hemen gelip bu tevkif edilen KDV'yi de yazacağım. Ne kadar tevkif edilen bakın arkadaşlar. 80 TL. 80 TL'yi de buraya yazdım.
Ödeme türü arkadaşlar yurt dışına yapılan ödeme değil arkadaşlar. KDV genel uygulama tebliğine göre olan. Bakın birincisini yaptım. Artıyla bir satır daha açıyorum arkadaşlar. Bakın bir tevkifatlı alımım daha vardı. Hemen geliyorum ikinci işleme arkadaşlar. İkinci faturam. Bakın burada ÇD AŞ firmasından tarafıma kesilen fatura. AŞ, bakın ÇD ilgili firma yazdım. Vergi numarasını yazıyorum buraya arkadaşlar. Vergiye tabi matraha bakıyorum. Ne kadar? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Bakın 56.750 TL. Şuraya 56.750 TL yazdım arkadaşlar. Tevkif edilen KDV ne kadar? Hemen bakalım faturada ne kadar? Bakın %30'muş. 3405 TL'ymiş. Şuraya 3405 TL yazdım. Evet. Ödeme türü kısmına gelince yine yurt dışı değil de KDV genel uygulama tebliğine göre dedik arkadaşlar. Bakın toplam iki tane işlemimiz var Ocak ayında. Toplam tutarı da bakın 3485 TL. Yani toplam matrah 58.750 TL ve ödenmesi gereken KDV toplamında 2 yıllık KDV verilmesinde 3485 TL arkadaşlar. Zaten biz de şu özette buraya toplamını yapmıştık arkadaşlar. Şimdi gelelim beyannamemizi hazırlamaya devam edelim. Vergi bildirimine gelince arkadaşlar, bakın vergi bildirimine gelince burada işlem işte tam tevkifata tabi mi, isteğe bağlı tam tevkifat mı, kısmi tevkifat mı kısmını şuraya o bilgiyi yazmamız arkadaşlar. Bakın bizim kısmi tevkifata tabi. Çünkü biri %20, biri %30 tevkifata tabi. Kısmi tevkifat. O zaman şurada artanı açıyorum. İşlem türünü seçiyorum. Bakın ilk işlem neydi? Nakliye hizmetiydi. Yani yük taşımacılığı. Bakın gelin burada yük taşımacılığı seçiyorum arkadaşlar. Kodu da 224'müş. Yük taşımacılığı hizmeti. Çift tıkladım. Matrah ne kadar arkadaşlar? Bakın hemen şurada şu işlemdi. Şu ABC firmasıydı. 2000 TL'ydi. O zaman 2000 TL matrahı yazdım. Bakın zaten burada işlem türünü seçtiğimiz zaman KDV tevkifat oranı kendisi seçiyor arkadaşlar. Ve burada KDV oranı da seçmemiz lazım. KDV oranı %20 idi arkadaşlar. Bakın burada vergiyi yani KDV tevkifat kısmını kendisi hesapladı 80 TL. Şimdi gelelim ikinci olayımıza arkadaşlar. İkinci olayımız neydi? Reklam hizmetiydi değil mi arkadaşlar? Reklam hizmetiydi. Peki kimden almıştık bu hizmeti? ÇD AŞ firmasından almıştık. O zaman geliyoruz arkadaşlar. Bakın şurada reklam hizmetini buluyoruz burada. Bakın ticari reklam hizmeti. Kodu da 225'miş. Çift tıkladım. Matrahını buraya yazıyorum yine. Matrah ne kadardı bakın arkadaşlar? 56.750 TL idi. 56.750 TL'yi buraya yazdım.
KDV oranı %20 idi. %20'yi seçtim. Bakın KDV tevkikat oranı kendisi buluyor. Burada biz işlem türünü seçtiğimiz zaman şuradaki KDV tevkikat oranı kendisi buluyor. Ve teklif edilen KDV'yi de kendisi buluyor. Bakın 3405 TL arkadaşlar zaten 3405 TL biz yazmıştık buraya. Buldu. Ve toplamda arkadaşlar 3485 TL. Bakın şurayla zaten aynı olması gerekiyor. Şuradaki rakamla 3485 TL. Bakın şuradaki rakam ödenmesi gereken KDV aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın demek ki bu beyanname arkadaşlar 2 nolu beyanname biz 3485 TL'yi ne yapacağız arkadaşlar? Vergi dairesinde beyanladık ve bunu ödeyeceğiz. Düzenleme kısmına gelince arkadaşlar burada da yine firmanın işte bilgilerini gireceğiz. AŞ, CML, işte vergi numarasını buraya gireceğiz. Ticaret sicil numarası, e-posta adresi, irtibat telefon numarasını gireceğiz. Burada beyanname kim düzenliyorsa arkadaşlar, hangi mali müşavir düzenliyorsa o mali müşavir bilgileri de buraya girilir. Daha sonra gelip burada arkadaşlar dosyadan kaydettiğimiz kaydedilir. Kaydettikten sonra da paketleme kısmına gelip paketlemede bu işlem arkadaşlar paketlenir ve paketleme yaptıktan sonra da e-beyanname sistemine girilip paket gönder kısmında ilgili paketi çağırıp onu Gelir İdaresi Başkanlığı arkadaşlar göndereceğiz. Evet arkadaşlar, 2 nolu KDV beyannamesinin hazırlanması bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşlar video çalışmalarımızda beraber olmak dileğiyle sağlıcakla kalınız arkadaşlar.